Arkadaşlar, Beşi yoldan geçen köpekle dalaşıyor. Köpek de güzel bir köpek. Abi videoda şey sıkıntı sana. Video çekiyorum. Beş gel, beş gel. Beş, beş gel. Böyle gördüğünüz gibi yolda geçen köpekle dalaşıyor. Onun yaşı baya küçük olduğu için çok şey yapmıyor. Beş gel. Koyun yeni geldi. Şöyle. Beş gel, beş gel. Bulaşma ona. Gel. Beşi yeni açılmış. Ve yerinde durmuyor. Köpekle dalaşacak. O köpekler çabuk çabuk boğuşmuyor. Boğuştuğu zaman köpeklerin kulağından tutup bırakmıyor. Beş gel, beş gel. Dolaşma. Gel, gel. Heh. O senin baban yaşında. Terbiyesiz. Ne bulaşıyorsun? Şöyle. Koyun geldi, biraz dinlendi. Yine kendini yonca bıraktı. Bakalım ne oluyor. Galiba ayın 28'ine kadar karantinadır. Valla böyle herkes gördüğünüz gibi şöyle herkes de perişan. Herkes bu mevsimde normalde kimse Iğdır'da kalmıyor. Ama böyle bu karantina nedeniyle herkes kapıdadır. Valla koyunlar böyle sıcaktır. Iğdır'ı zaten bilen bilir. Sıcak olduğunda hayvan otlanamıyor. Gece de bırakamıyoruz. Gece de koyunları dışarı bırakamıyoruz. Böyle işte öyle şey oluyor. Hayvanlar o sarılık hastalığı diye bir tane hastalık var. O hastalığa düşüyor. Böyle gördüğümüz gibi bizim o koyun da bugün biraz rahatsız. Valla sebebini yani ben de bilmiyorum da. Bakalım. Bugün kendime iğne mine aşı maşı da getirmedim. Normalde böyle birden hastalanan koyunları hala vuruyoruz. Koyun hastalığı şey oluyor. Biraz iyileşiyor. Bak, <laughs> Beşi duvardan duvara gidiyor. Beş, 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 beş. Şöyle. Gördüğümüz gibi. Ha, Beşi geldi. Beş gel, beş gel, beş gel. Bulaşma.
Galiba ayın 28 insanlar şimdi şöyle, insanlar biri bir şey dedi mi diğeri 3 katıp söylüyor. Yani şimdi diyorlar ayın 28'ine açılacak işte, ayın 28'i sondur filan ama belli değil bence ya. Çünkü ben o kağıt okudum. Orada diyor ki ikinci bir emre kadar ayın 28'ine kadar karantina, artık 28'inde de uzatacak mı açacak mı da belli değil. Ya 2 aydır karantinadır. Millet hep perişan. Bence açar ya. Açardır bence. Açmaları lazım. Valla açmazsa milletin hayvanları hep kırılacak kapıda. Bakalım ne oluyor. Sonucu göreceğiz. Ben birazdan bizimkileri arayayım. Biraz bu olduğum yer bizim eve uzaktır. Yoksa derdim ilaç milaç getiririm. O motor motorla getirirler artık. O koyun niye yemiyor ya? Bizim bu koyun resmen taş kemiriyor ya. Biraz sevdiğimiz bir tane koyundur zaten. Gerçek aslında gerçek ama o koyun böyledir. Böyle kırmızı koyun. Ha böyledir. Yani böyle bunun şey var ya, bunun şişkinliği var görüyorsunuz. Şey nasıl, karnı nasıl şiş. Artık sindirememiş mi? Ne yapmış? Nasıl olmuş bilmiyorum. Ama bakacağız. Bakacağız nasıl oluyor. Bu karantina var ya, bu karantina bizi perişan etti. Allah onların belasını versin. Karantina yapan. Karantina dediğimiz bir ay olur, 2 ay olur, pardon bir ay olur, 20 gün olur, 15 gün olur. 2 aydır karantinadır. O da açacak mı, açmayacak mı? O da belli değil. Sonuca bakacağız. Bakalım ne oluyor.